Evet Melek Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, çok mersi. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Karşıyaka'nın artık bir forsu var ve tabii ki bu vesileyle de mağaza açılışına yakışır bir şekilde aracınızı aldınız. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Gerçekten firma sahibi söz verdiği gibi aracı da müşteriye herkesin huzurunda ne yaptı? Teslim etti. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Böyle bir şans bekliyor muydunuz?
Tabii ki de hayır. Eee, duyduğumda şok oldum ve büyük bir çığlıkla "Nasıl ya?" falan dedim, aradılar Fors'tan. Eee, ilk başta tabii ki de inanamadım ama bunun da bir gerçek olduğunu bana Fors öğretti. Eee, ve bu tarz çekilişlere, özellikle Fors'un yaptığı çekilişlere herkesin katılmasını tavsiye ediyorum. Birçok ürününü aldım, kullandım ve çok memnun kaldım. Eee, kurucusu olan Şeref Bey'e de burada çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda kıymetli Yılmaz Bey'e de. Eee, ne denilebilir <chuckles> böyle bir mutluluktan
Fors A V M'yi her zaman tercih ediyor musunuz? Öncelikle bir anlatın.
Evet, aç evet.
Firmanın tabii ki bir geçmişi var ve tabii ki bu firma ayakta kalabilmek için öncelikle müşteri memnuniyetine çok büyük bir önem veriyor. Krizi lehine çeviren ender firmalardan bir tanesi. Zor zamanlarda yatırım ve istihdam sağlıyor ve müşteriye söz verdiği gibi de aracı da vermiş oluyor.
Evet, kendim veterinerim ve birçok bu sektörde herkese Fors'a, eee, ürünlerinden, kalitesinden bahsedip bu tarafa yönlendirdiğim birçok hasta sahiplerimiz oldu. Eee, gerçekten kalite olarak çok, yani ürünleri çok güzel. Ya diyorlar ya, kaliteyi ucuza alamazsın. Bence oranın adresi Fors olmalı ve Fors gerçekten, eee, kendine yakışır bir mağaza açmış. Ben, ben de buradan alışveriş yapmaktan, eee, büyük onu-, onur oldu. Eee, kendi, eee, diyemedim. <chuckles> Çeyiz eşyalarım olsun, beyaz eşyalarım, anneme koltuk takımı buradan aldım ve çok memnunum. Herkese de tavsiye ederim.
Evlilik yolunda da büyük bir uğur oldu sizler için. Evet. Anahtarı aldı. Şöyle bir anahtarı gösterelim. Ee, anahtarımız da hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kazasız belasız aracı kullanın.
Çok mersi, çok sağ olun. Tekrardan, eee, Yılmaz Bey'in ve Şeref Bey'in huzurunda çok teşekkür ediyorum. Eee, mağazanızın hayırlı, uğurlu, ber-, bol bereketli olmasını ihsan ederim. <chuckles>
Teşekkür ederim.
Evet, sizler de
Arabanız hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Evet, ya- yaptığımız kampanya şuydu. Bu devirde kim kimi araba hediye eder? Kim eder?
Şeref Bey'e de. <chuckles>
Forza A V M'de.
Fors A V M eder. Ve sloganımız buydu.
Sloganımız buydu.
Fors A V M hediye ederi de bugün ispatladık. Melek Hanım'a e, aldığı aracı, hediye çıkan aracı kazasız belasız güzel bir şekilde e, evleneceği kişiyle keyifli tatiller yaparak kullanmasını istiyoruz.
Artık.
Kendisine hayırlı olmasını diliyoruz. Fors A V M sektörde her zaman yeni bir numara diyelim. Paylaşımcı bir şirket aslında. Ee, yaptığı kampanya ve projeler, projelerle kazandırmaya devam ediyor.
Ve tekrar bu tür farklı kampanyalarla çok yakında olacak. Müşterilerimizi kazandırmaya devam edeceğiz. Ee, iki bin on sekiz yılında özellikle Force'u kurarken biz sektörde farklı olacağız ve paylaşımcı fir-, firma olacağız. Son üç buçuk yıldır kurduğumuz Force şirketi, Yılmaz Bey'le birlikte kurduğumuz Force, e, şirketini farkındalık yaratarak, e, işimizi büyütmeye devam ediyoruz. Krize inat diyoruz, açılıyoruz. Krize inat diyoruz, on dördüncü şube Söke'de açılıyor. Force büyüyor Murat Bey.
Ne güzel. Şimdi tabii Karşıyaka lokasyon olarak mükemmel bir yer ve gerçekten de bu bölgede de en büyük mağazayı açtınız. üç bin metrekare alan ve dört katlı bina ve bu vesileyle güzel bir açılış oldu. Bu bir risk değil miydi? Şimdi hep onun üstüne basa basa söylüyoruz. Buraya gelen e, firma sahipleri de bunları söyledi. Sizi tebrik etti değerli kıymetli kardeşinizle birlikte. Bu krizi lehine çevirmek nasıl bir duygu ve bununla ilgili nasıl bir risk aldınız?
Murat Bey, iki bin on, iki bin, pa-, pardon, bin dokuz yüz doksan sekizden beri bakkal dükkanına işi buraya getirdik.
Anlatalım.
yirmi dört yıllık ticari hayatımızda Türkiye'de krizler bitmedi. Aslında bir tarafta krizler evet büyük bir sorun ama bir tarafta da fırsat. Force A V M her zaman krizi avantaja çevirerek, cesaretli davranarak ülkesine güzel yatırımlar yapan, insanlara iş kapısı olarak umut vaat eden bir firma. Ve bunu da son üç buçuk yıldır gerçekleştirdi, farklılığını ortaya koydu.
Hedef nedir? Yani FORS A V M dediğimiz gibi büyük bir mağaza açılışını Karşıyaka'da gerçekleştirdi. Burası gerçekten büyük bir vitrin olacak sizler için. Bundan sonraki hedefiniz ne olacak? Çünkü FORS A V M büyümeye devam ediyor.
Evet, büyüme şu anlama gelmesin, mağaza sayısının artması anlamına gelmesin. FORS A V M burada olanı en iyi yöneten ve sektörde farkındalık yaratma aşamasında, e, büyüme hedefliyor Murat Bey. Ve Ege'de de, e, sektörde en iyi olmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz açılışımız inşallah diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok var olun.
E, açılışlar devam edecek, indirimler devam edecek. Bizi izlemeye devam edin diyorsunuz.
Söke, Mayıs'ta Söke'ye bekleriz inşallah.
İnşallah gönlünüz olsun.
<laughs>